Evet arkadaşlar. Saat 1'e doğru geliyor. Şimdi köye Allah izin verirse camiye gidiyoruz namaz kılmaya. Allah'ım kabul etsin. Bugünkü namaza gidelim bakalım Mustafa amca.
Şaşırdım, çaresiz kaldım. Çok yalnızım, dön gel, dön gel. Amansızım.
Fazla ileri gitme, gömülürsün.
Gel, dön gel. Özlüyorum, hadi gel.
Serbest.
Boynumu bükük bıraktı, gözümden yaş olup aktı. Çaresiz öksüz bıraktı. Çok yalnızım, dön gel, dön gel. Amansızım, dön gel, dön gel. Özlüyorum, dön gel, dön gel.
Öğlen namazını da Allah buraya nasip etti he Mustafa amca?
Evet.
Buradaki camiye gidelim bakalım.
Cimşit, Cimşit'e.
Cimşit. Ama Sincan Cimşit değil. Kazan Cimşit.
Bizim eski bahçeye geldim lan.
Evet. Burası değil mi?
Şura işte.
Mustafa amca az bir şey yavaş git de çekim yapak abi ya. Sen var ya basıyorsun anasını satayım. Aha, görüyorum. Süper.
Şu halimi alem gördü, göreceğim yok oldu. Bak gün oldu
İyi çek de akşam gene.
Tabii canım, akşam atacağım. Akşam atacağım Mustafa amca.
Aylar geçti dayı, yıllar oldu.
Orman gibi değil mi?
Aynen öyle. Mustafa amca sen amcaların kralısın be.
Bir daha gelince şeye çıkarız. Şu yukarıdaki o dağlar var ya.
Tamam.
Ormanlara.
Yazıktır döktüğün yaşa.
Suları da alırsın ha.
Tabii canım. Şimdi çekeceğim, camiyi çekeceğim.
Yarın kalbi benzer taşa, seveceğim
Bak yazıyor Cimşit.
Evet dur bak yazıyor bak. Yazı ne yazıyor? Cimşit Köyü.
Cimşit'i al.
Hoş geldiniz diyor Cimşit.
Şurada bir yer vardı ya sen.
He satılır mı?
Ben yeğenlerimi aldırayım diye düşünüyorum ya. Unutuyorum ya. Çok güzel ya bura.
Ama sakin bir köy biliyor musun Mustafa amca?
Kimse yok köyde ya. Bunlar hep Ankara'da. Kimse yok.
Gözyaşlarım döndüm sele, döndüm sararmış bir güle. Yar aşkında ölsem
Buna, burada köy konağı. Cenaze olunca yemek veriyorlar burada.
Evet.
Şurada.
Bu aşk ile dayı ölsem bile geleceğim yok. Ağlama gözlerim boşa, yazıktır döktüğün yaşa. Yarın kalbi
Suları da al.
Ha.
geleceğim yok.
Vay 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 vay.
Yarın kalbi.
Konağı aldın mı?
Konağı aldım tabii canım.
Gördün ha.
Cimşit.
Suları da al.
Suları da al.
Alacağım Mustafa amca, alacağım. Maşallah. Hey maşallah. Vay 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 vay. Suyun sesine baksana bir.
Sesini alıyor değil mi suyu?
Tabii canım. Kaç kere su doldurdun burada? Çok.
Çok çok. Buna dolduralım mı? Şeyleri alalım mı?
Alam dolduram, dur bir dakika. Şeyde, camide çıktık zaman doldururuz.
Değil mi?
Şimdi.
Tamam.
Camiye nereden giriyorduk Mustafa amca?
Allah.
Caminin şu an şeyi görükmüyor, minaresi, evet. Bugünkü öğlen namazını da burada kılacağız Allah izin verirse.
Burada bir tarlası olan tamam abi.
Değil mi?
Abi ya.
Caminin kapısı burada. Oho.
Burada mezarlık.
Neresi?
Burası mezarlık.
Bu ağaçların olduğu yer mi Mustafa amca?
He. Bunları nereden söktüyseler ya?
Sökme değil Mustafa amca. Mezarın havlusu.
He?
Mezarın havlusu yıkılmış.
Ha, nere?
Ha bu. Bunlar. Ha burası.
Yok yok. Ha, şurada değil mi?
Tabii canım.
Bunda çok dut yiyoruz gelince.
He?
Şunda dut ağacı.
Burası bu dut ağacı mı bu?
He, bunda çok iyi. Burayı yapmak için mi söktüler acaba bunu?
Orayı aynen öyle Mustafa amca.
Duvar yapacaklar öyleyse.
Duvar yapacaklar oraya da.
Bak, gördün mü mezarları?
Köyün mezarı da.
Köyün mezarlığı.